Elazığ Belediyesi Zabıta Müdürlüğü ekipleri rutin denetim çalışmaları yanında Ramazan ayında sayıları oldukça artan ve halkımızın dini inançlarını istismar eden dilencilere yönelik uygulamalarını sürdürüyor. Ramazan ayı dolayısıyla saat 2'ye kadar görev başında olan ekipler, vatandaşın rahat ve huzurunu korumak için özellikle dilencilere göz açtırmıyor. Esnaflardan gelen şikayetler doğrultusunda gerçekleştirilen denetimlerde toplanan dilenciler, zabıta ekiplerine direnerek basın mensuplarına tepki gösterdi. Dilenciler üzerinde yapılan aramalarda dilencilerin çantalarından çıkan maddi değeri çok olan akıllı cep telefonu ve sigara paketleri şaşırttı. Denetimler sırasında yakalanan bir dilencinin paralarını kibrit kutusuna saklaması da gözlerden kaçmadı. Elazığ Belediyesi Basın Yayın ve Halkla İlişkiler Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada özellikle Ramazan ayında vatandaşın dini duygularını sömürerek çıkar sağlayan dilencilere yönelik çalışmalarımız devam ediyor. Vatandaşlarımızdan bu kişilere para vererek dilenciliğe teşvik etmemelerini rica ediyoruz denildi.